Biz alım araçlarımız koşuyor, brasta sataran ne beth sadamız damaz buldu. Bir gün damaz bilen koval paygol ne yaptı? E, Maşımız 2018 yılında işlem çıkalım lan. Maşımızı miyathan benersesi, batayar narkı 95 bin onsalı gürlene verildi. Ama aydanı göreyim. Nazım sesi. Hala girebilirsin. Hizmetteniz. Maşlarımız köp. Benim ben bir göstereyim aslında. Tamam. Az daha yedi verin. Bu da kalasa. İki noksunuz geldi. E, kap Yine bir tane kap geldi. Cetavullarımız, bunlar zara kap tüvalarımız. Ya bu cetavullarımızı süvetine kırana süvetine. Süveti sivit dummazalı süvet. Az bu e, monitörde dumam yaşı görmüyorduk yani. Kara süvet, çoğu süpürafke e, centramız geldi. Kiyin, çoğu süpürafke malibumuz geldi. Primer. Gelin arasında koşu bu hafta sonunda hizmetlerimiz.